Hayır, var mı? Cidden soruyorum. Bu kardeşlerimiz kendilerine hiç bakmadan başkalarının günahlarıyla ve sevaplarıyla neden bu kadar ilgileniyorlar? Nietzsche'nin müthiş bir sözü var. Ahlak satan adamın ahlaklı olduğu hiç görülmemiştir. Bazen böyle bakıyorum, insanlar dini bilgiyi bile yapmak için öğrenmiyor. Başkasına satmak için öğreniyor. En basitinden şu örneği vereyim. Ben Ramazan'da antrenman salonuna gitsem, bir tane böyle ağırlık kaldırırken video atsam, gelen yorum direkt şu. E abi oruç? E abi oruç yok mu? E oğlum, o benimle Allah arasında, sana ne? Ben tutuyorsan Allah kabul etsin. Benim tutup tutmamam niye seni bu kadar ilgilendiriyor? Yoksa bana oruç tutup tutmadığıma göre mi muamele yapacaksın? E güzel kardeşim, son 20 yıldır zaten bu adamlar oruç tutuyor, bu adamlar namaz kılıyor diye muamele yaptığımız için halk olarak, halkın çoğunluğundan bahsediyorum. Burnumuz boktan çıkmıyor ya bizim. Bak bu adam namaz kılıyor, bak bu adam Kur'an okuyor dediniz. Ülkeyi nasıl yönettiğine bakmadınız. Şimdi insanlar tavuk, peynir, zeytin, süt alamıyor. Ne yapacak?